Evet arkadaşlar, Motosiklet Arenası'nın bir yeni bölümüne daha hoş geldiniz. Bugün bir takım değişikliklerimiz var arkadaşlar parkurda. Birazdan size onları anlatacağım. Ya beyler, ya şu arabayı alın ama buradan ya. Evet, şimdi oldu sanıyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bölümümüze motorumuz da geldiğine göre başlayabiliriz. Arkadaşlar bugün daha önceki parkurdan, Mecidiyeköy parkurumuzdan daha farklı bir parkur tasarladık. Yeni parkurumuzun diğer par- parkurumuzdan farkı şu: daha hızlı, daha kolay ve daha anlaşılır olması. Buraya gelip girmeye çekinen arkadaşlarımız oluyordu. Bazı eğitmenlerimiz oldu, oluyordu çekinen. Şimdi artık buraya gelip herkes daha fazla kendisini denesin, seyirciler izlerken daha iyi anlasın diye bir parkur değişimi sağladık. Bunun dışında bir şey daha rica edeceğim herkesten. Arkadaşlar motosiklet, motorsiklet değil, motosiklet. Sizlerden rica ediyorum buraya atalım. Ee, düzgün söyleyelim. Motosiklet arenası olarak da bunu kullanmayı unutmayalım. Bugün bir de bir konuya daha değinmek istiyorum. Bölüm öncesinde düşündüm. Ee, hakikaten çok mantıksız geldi bana. O yüzden sizlerle de paylaşmak istiyorum. Belki bizi duyan birileri olur ve işe yarar bu konuşmam. Arkadaşlar biliyorsunuz Türkiye'de motosiklet kullanırken kask takma zorunluluğu var. Lakin şöyle de bir durum var. Motosiklet özel tüketim vergisine dahil bir ekipmanımız. Bu ekipman özel tüketim vergisine dahil olduğu için insanlar en kalitesizlerini alabiliyorlar, takmayabiliyorlar, dandik bir ürün kullanabiliyorlar. Burada bir takım düzenlemeler yapılırsa aleyhte de şöyle bir düzenleme yapabilir benim tavsiyem. Kask takmayana on bin lira ceza. Eldiven, tak, eldiven takmayı zorunlu yaptık mesela. beş bin lira ceza. Otomobilde aynı şekilde düşünüyorum. Emniyet kemeri takmadı mı? Ver on bin lira ceza. Yani kendi güvenliğini sağlamayı düşünmeyen kişilere cezamızı verelim ama bu güvenlik ekipmanlarına ulaşmakta daha basit, daha ucuz yollarla bu güvenlik ekipmanlarına ulaşabilmemiz gerektiğini düşünüyorum. Şimdi sizlerle hep birlikte yeni bölüm çekimine hazırız. Arkadaşlarımızı hep birlikte tanıyalım ve yeni güzel bir bölüm hep birlikte izleyelim.
Selamlar herkese. Fethi benim ismim. İstanbul Çekmeköy'de oturuyorum. Gymkhana var dediler, geldik. Yaklaşık dört yıldır motosiklet kullanıyorum. Tracer'la da iki yıldır beraberim. Eğlenmeye geldik. Oldukça eğlenceli bir gün olmasını bekliyoruz. Bu arada içinden geçeceğimiz arkadaşlar da olur. Kusurumuza bakmazlar herhalde.
İsmim Fatih Recep Yağız. otuz yaşındayım. Yaklaşık olarak on yıldır motosiklete biniyorum. Ee, bir önceki parkurlara göre bu parkur biraz daha kolay gözüküyor. Bir önceki parkurlar adamı adam yapıyormuş. Onu gördük videolarda. Yaşanılan bu süreçlerde burada en azından hem arkadaşlar gelip kendi eksikleriyle ilgili olarak bir şeyleri buralarda görüp bunların buradaki diğer eğitimci arkadaşların eğitimlerini vererek daha sağlıklı motosiklet kullanmaya özen gösterilmesini ve trafik bilincinin daha fazla oluşturulmasını sağlayan bir program. Birçok motor var şu anda burada. Büyük motorlarla gelenler var. Büyük motor parkurda küçük motorlar için M X gibi böyle hakir görülen motorlar için işte skuter'a mı biniyorsun? otuz yaşında adamsın. Bu yaşta bu skuter'a binmek mi olur? Bir de işte kaç senedir motosiklet kullanıyorsun? Daha hala skuterla mı geziyorsun? Diye denilen sözlere, cevaplara bugün bununla cevap vermeye geldik. Herkese başarılar diliyorum. Ee, yarışmacıdaki arkadaşlara da başarılar diliyorum. Yalnız en önemli şey güvenlik.
Merhabalar, Altuğ Aktüre ben. yirmi dokuz yaşındayım. Iron Max iki yüz elli kullanıyorum. Yaklaşık bir yıllık tecrübem var, üç bin kilometre kadar. Arkadaşlarla parkura baktık. Bir on dakika kadar çalıştırdılar. Diğer arkadaşları da izledim. İddialıyım. Hediyeyi kazanmaya geldim. Türkiye'de motorun vakkosu olduğumu düşünüyorum. Diğer yarışmacı arkadaşlara başarılar diliyorum. Göreceğiz.
Evet sevgili arkadaşlar, şimdi parkuru sizlere anlattım. Antrenman turlarını yapmak üzere yirmi dakika süremiz var. Sizleri antrenman turu için parkura davet ediyorum. Başarılar, dikkat, dikkat.
Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Fethi Bey merhabalar.
Selamlar.
Selam. Ee, tekrar hoş geldin. Geçen hafta sizinle birlikteydik ama bölüm çekiminde değildik. Bir önceki biliyorsunuz Mecidiyeköy parkurumuza girmiştiniz. Bugün yeni bir parkurla karşınızdayız. Öncelikle yeni parkurla ilgili düşüncelerinizi rica edeyim ben sizin.
Parkur biraz çömezlere göre olmuş.
Öyle mi olmuş?
Ötekinde ezilmiştik, doğru. Ee, zor yerleri de var, yok değil.
<laughs>
Ee, düzlükler var. Çok eğlenceli bu arada. Denedik bakalım, güzel sür- süreler almayı umuyoruz.
Evet, şimdi burada iki tane skuterla yarışacaksınız. Daha önceki parkurumuzda skuterların belli bariz avantajları vardı.
Doğru.
Ama şu anda bu parkurumuzda düzlükler var. Düzlüklerde sizin hızlanmanız daha iyi. Ben sonucu merakla bekliyorum açıkçası.
Ee, dar dönüşler de var.
Ee,
O da yok değil.
yok değil. Kardan adamımız var. Kardan adamın kafası biraz dar.
Kafası inşallah bu yerimize.
Ee, bakacağız duruma. Ben size kazasız bir sürüş diliyorum. Dikkatli olun. Ee, çok hırs yapmayalım. <laughs> Var mı öyle bir şey? Var mı öyle bir durum?
Arkadaşlar önceden verdikleri röportajlarda bilenmişler bana. Kulağıma geldi.
Öyle mi?
Artık mecbur yani, hırs yapmamak gibi bir şans yok. Gömeceğiz.
Bekliyoruz. İyi yarışlar, teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Kayıtta mıyım? Yine güzel bir dönüş başardı. Antrenmanlarını iyi geçirdi. altı buçuk metre. Bir önceki Mecidiyeköy Parkuru'ndaki e, şeyimiz yedi metreydi en küçük dairemiz. Burada altı buçuğa kadar düşürdük. Şimdi düzlüğünü yaptı gördüğünüz gibi. Uçtaki kukalardan solundan saat yönü itibariyle dönüşünü yaptı ve duvarlı yolumuza girdik. Ritmi güzel. altı buçuk metrede zorlanabilir. Bakışlar biraz aşağıda. Gördüğün, evet, bir, iki, üç tane kukayı ezdi kendisi. İkişer saniyeden altı saniye ekleyeceğiz.
Evet Fatih Bey, yarışmaya hazırsınız.
Hazırız.
Öncelikle e, Instagram'dan e, pazar günü kukaları dizmek için amelelik yapmak isteyen var mı diye bir post atmıştım. Fatih sağ olsun gönüllü amelelik yapmak için hemen post attı, bana cevap verdi.
Yani
Bugün de parkurun kurulumunda çok yardımcı olsun oldu.
rica ederiz, ne demek.
Çok teşekkür ederim gerçekten.
Ne demek?
Poğaçalar da aldın geldin.
Önemli olan önemli olan burada e, bir şeylere vesile olup yardımcı olabilmek.
Süpersin.
Bir şeyin ucundan tutmak. Yani aslında amelilik gibi değil, keyif veriyor.
Tabii. Tabii tabii yani o işin esprisiydi zaten.
Yani. Aha.
E, parkuru kurduk. Yeni parkurumuz bu. Önceki bölümleri izlemiştin zaten. Konuştuk da seninle biraz. Önceki bölümdeki parkurla bir kıyaslarsan ne düşünüyorsun yeni parkurla alakalı?
Önceki parkurda bana gir desen üstüne para versen girmezdim.
Hı hı.
Ama e, bu parkur daha biraz daha kolay, biraz daha rahat ve e, ezber kısmından ziyade nereden girip nereden çıkacağını otomatik olarak zaten matematiksel bir şekilde kestirebiliyorsun.
Hı hı. Hı hı. Rakiplerin hakkında ne düşünüyorsun?
Rakiplerim hakkında e, hepsi birbirinden güzel sürücüler.
Hı hı.
Hepsinin gerçekten güzel tecrübeleri var. E, rakiplerimle ilgili olarak öncelikle hepsine güvenli sürüş diliyorum.
Çok teşekkürler. Çok sağ ol.
Kazasız belasız uzun yıllar motosiklete binelim.
Süpersin. İnşallah.
Ve hep beraber de böyle bir ekip olarak ilerleyelim.
İnşallah abi. Çok teşekkür ederim güzel temennilerin için. İyi bir yarış diliyorum sana. Scooter'ın avantajı ve dezavantajının bir olduğu bir parkuru bu düzlüklerde olduğu için ben fena değil, eşit görüyorum şartları. Hayırlısı olsun.
Hayırlısı.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Sağ ol.
Nereden giriyoruz? Karıştırdık.
Bari oradan dedim tersten girdik, buradan düzden çıkalım. Belki dedim düzeltirler.
Evet, sevgili Alptuğ Aktüre, sevdiğim arkadaşım, bugün konuk oldun. Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben te-
Öncelikle düşüncelerini alalım. Ne düşünüyorsun?
Abi çok güzel bir oluşum yaratmışsınız. Ee, ben çok tecrübeli bir insan olmayarak burada kısa zamanda güzel şeyler öğrendiğimi düşünüyorum.
Evet, burada Alptuğ'un ilk motoru arkadaşlar. Beraber de sahibin sarı sitede beraberce inceledik, beraberce karar verdik ve aldık.
Aynen, sağ ol.
Beraberce karar verdik ayrılmaya, alışmalı arkadaş.
İlk motoru oldu. Eğitimde almadı aslında. Eğitimi almamız lazım. En kısa sürede eğitim alacağını düşünüyorum kendisinin. Ama bu parkurda şu ana kadar geliştirdiğini düşünüyorum seni.
Abi kesinlikle geliştirdi.
Fayda etti.
Ee, tabii tabii. Yani dar alanda güzel bir parkur yapmışsınız. Ben önceki parkurlardan biraz gözüm korkmuştu.
Evet.
Ee, ama bu biraz daha en azından benim seviyem için daha rahat bir parkur diye düşünüyorum.
Evet, hatta sabah geldiğinde girmek istemiyordun.
Aynen.
Şimdi seni zorla da olsa soktuk.
<laughs> Vallahi söyleyeceğim, tekrardan size teşekkür ediyorum.
Mutluyum. Söyleyeceğim bir şey var mı?
Hani böyle bir oluşum yaptığınız için.
Biz de sana teşekkür ederiz.
Elinize sağlık.
Hı hı.
İnşallah daha güzel yerlere gelir diye düşünüyorum.
İnşallah.
Hayırlısı olsun.
Sevgili takipçilerin de desteğiyle birlikte inşallah daha iyi yerlere geleceğiz.
Motosiklet arenası.
Motorsiklet değil, motosiklet.
Motosiklet mi? Çok pardon.
Arkadaşlar R yok. Sana başarılar diliyorum Alptuğ'cum.
Teşekkür ederim.
Dikkatli ol, yavaş olsun, kazasız olsun.
Hazırım.
Güzel, altı buçuk metre açısını aldı, sola iyi yanaştı. altı buçuk metreye de dönecek gibi, bir sıkıntısı yok. Kapıya bakarsa hata yapmaz. Gayet güzel, gayet güzel. Hatasız çıkışını yaptı, ceza almadı. Bir önceki yarışmacımız ortaya gitmişti. Çaprazdaki kukalara gitti, hızlanmasını yaptı, etraflarından döndü ve şimdi dar yola girecek. Yani açıkçası Alptuğ'un e, hiç eğitim almamış olmasına rağmen sürüşü kötü değil. Özellikle sabah antrenman turları öncesine göre bayağı bir fark görüyoruz biz. Kendisi de öyle olduğunu iddia ediyor.
Tu altı buçuk metrede bir kukaya daha çarptı. Güzel. Bir iki kuka dört saniye yaptı şimdi. Motosiklet Arenası'na abone olmayı unutmayın.
O zaman bir alkış alalım. Batuhan geliyor.
Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Şimdi hep birlikte yeni bölümün, yeni parkurunun, pardon, yeni parkurun ilk bölümünün sonuçlarını açıklamak üzere arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Şimdi arkadaşlar e, yavaş yavaş süreleri açıklayıp gün birincisini belirleyeceğiz. Normalde bildiğiniz üzere gün birincisini açıklarken Kerim hocamızı davet ediyoruz. Ama bugün Kerim hocamız turda olduğu için Zor Bey arkadan işaret ediyor. Onu kırmayacağım. Zor Bey'i davet ediyorum. Evet. Dostum hoş geldin.
Selamlar. Hoş bulduk.
Şimdi sürelerimiz burada, açıklayacağız. Açıklamadan önce bir hediyemizi alalım. Hediyemiz. Evet arkadaşlar, bu bölümün hediyesi yine Xiaomi'den e, akıllı şarj aleti. Bu yolculuk sırasında ya da evdesiniz mesela, benzinci uzak, lastikleriniz soğukken e, hava basmanız çok kolay olmuyor benzinliğe gidene kadar. Onun için bunu lastiğiniz hava soğukken her yerde kolayca hava basabilirsiniz. Aynı zamanda inme gibi durumlarda yolda müdahale edebilirsiniz bununla. Bakalım bu ödülün sahibi kim olacak? Üçüncüden açıklamaya başlayalım Zor Bey Bey. Zor Bey Bey.
<laughs>
Zor Bey Bey buyurun, defter, kara kaplı defter sizde. Ar- arkadaşlarımıza da yaklaşalım biraz.
Üçüncü olarak, pardon, öğreneceğim bunları.
Kamerayı arkamıza almayalım. Öğreneceksin bunları yavaş yavaş.
Kameranın ilk kez karşısındayım, kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar, üçüncüyü açıklıyoruz. Önce dört saniye cezası olduğunu belirtelim.
dört saniye cezası var.
Ha bu arada birincinin beş saniye, ikincinin altı saniye, üçüncünün dört saniye cezası var. Ama bakın ikinci ile üçüncü arasında e, baz sürede altmış salise fark var. Ama cezalar arasında iki saniye, şey bir saniye olduğu için o altmış saliseyi götürüyor ve birincinin ikinciyle yer değiştiriyor. Anlatabildim mi olayı? Yani bir saniye ceza olmasa birinci, ikinci, ikinci, birinci olacaktı.
Cezalardan dolayı.
Üçüncü kimdir? Tahmin var mı?
Yok. Evet, üçüncüyü açıklıyoruz.
Üçüncü arkadaşımız dört saniye cezayla bir dakika elli dört saniye doksan altı salise Alptu.
Alptu. Tebrik ederiz. Bunu verelim şimdilik sana. Evet, Alptu.
Üçüncüye de bir hediye var mı diye ama.
Üçüncüye de bir hediye var. Onu <laughs> bölümden sonra sana ileteceğim. Kardeşim benim, hoş geldin.
Hoş bulduk tekrardan.
Ee, ayağına sağlık. Bizimle bu bölümde yarıştın. Daha önce de konuştuk. Bir eğitimin olmadığını biliyorum. Nasıl bir tecrübeydi senin için? Neler düşünüyorsun?
Ya ilk defa böyle bir parkura çıktım ben. O yüzden farklı hissediyorum yani. Kesinlikle tavsiye ediyorum insanlara. Hani buraya gelip burada parkuru görmelerini, kendilerini burada denemelerini.
Hı hı. Hı hı.
Sonrasında zaten işte eğitim açığıdır, odur budur daha net bir şekilde göze çarpıyor.
Kesinlikle.
Orada da teşekkür ettim. Tekrardan teşekkür ederim beni buraya çağırdığın için.
Ne demek? Ne demek dostum benim.
Ee, ve bu organizasyon için ellerine sağlık. Senin ve ekibin aynı şekilde.
Sen de çok sağ ol. Çok teşekkürler. Benim söyleyeceğim bir şey var mı? Ben gerçekten gün başıyla gün sonu arasında ciddi farkı kendim de gördüm. Sen buradan dönerken de çok fark hissedeceğini biliyorum. Çok zevk alacağını düşünüyorum. Vay be falan diyeceksin. Bu kadar mı çabuk çabuk gelişiyor bu işler diyeceksin.
O kadar.
Şaşıracaksın. Arkadaşlar Alptuğ'a bir alkış daha alalım size zahmet.
Alptu.
Çok teşekkürler Alptuğ.
Teşekkürler.
Katıldın aramıza. Evet, şimdi biliyorsunuz birinciyi açıklamamız gerekiyor.
Birinciyi açıklıyoruz.
Çünkü ikinciyi açıklarsak birinci belli olur, anlam olmaz.
Tabii.
Hediyeyi ben nereye koydum?
Ben de buyurabilirim.
Sen de hediye. Evet, şimdi birincimizi açıklıyoruz arkadaşlar. Birinci ile ikinci arasında dediğim gibi altmış salise fark var. Var mı tahmin? Tamam. <laughs> Güzel. Tahminler karşılıklı. O zaman birinciyi heyecanla açıklıyoruz.
beş saniye ceza süresiyle bir dakika kırk saniye kırk salise Fatih Bey.
Bravo. Bravo Fatih Bey. Evet, ben bu sefer bu taraftan geleyim.
Tamam.
Öncelikle sana hediyeni takdim edeyim Fatih'ciğim.
Çok teşekkür ederim bu hediye için öncelikle.
Rica ederim. E, faydalı bir hediye olduğunu düşünüyorum.
Evet.
Umarım ihtiyacın olmaz ama zor durumda da kaldığın zaman da e, seni hayati anlamda kurtaracağını düşündüğüm bir hediye.
Kullanabiliriz. Çok teşekkürler.
Sabah geldin, yardım ettin, destek oldun. Sana öncelikle e, bu konuda çok teşekkür ederim.
Tabii ki de.
Onun dışında bu etkinliğimize ilk defa katıldın. Ne gördün? Nasıldı?
Ya şimdi şöyle, e, uzun süreden beri motosiklet kullanıyorum ama parkur çok farklı bir dünya. Parkura ilk sabahleyin girdiğimde iki dakika bir sürede tamamladım.
Doğru.
Ve gün sonunda da bu başarıyla işte çalışarak, emek vererek bir şeylerin oluşabileceğini görmek gerçekten güzel bir şey.
Hı hı.
Eğitimin önemi burada zaten bir nebze daha olsa ortaya çıkıyor.
Evet.
Eğitimsiz motosiklet kullanmak, hiç kullanmamak arasındaysa eğitimsiz kullanmaktansa hiç kullanmamayı tercih ederim.
Katılıyorum sana.
Eğitimi herkesin almasını öneriyorum. Herkes buraya gelsin. En azından burada bir eksiği olduğu zaman eksiklerini de görüyor. Burada eğitmen arkadaşlar var. Ya bu konuda bu dönüşlerde eksiksin, bakış açını Buraya doğru yap dediği zaman onlar bile sürüşe dinamiklerini etki ediyor.
İnanılmaz etki ediyor.
Hayat kurtarıyor.
Yani arkadaşlar, eğitimsiz motosiklet kullanan arkadaşlara şöyle bir mesajım var. Eğitim almanın gerekliliğini eğitim aldıktan sonra anlayacağınız için lütfen eğitim alın. Evet. Eğitim aldıktan sonra çünkü e, yani böyle şey öncesi, milattan öncesi ve milattan sonrası gibi bir durum e, farkı oluyor. Muhakkak herkese eğitim almasını tavsiye ediyorum. Biz de Motosiklet Arenası olarak buraya katılan arkadaşların eğitime verdiği önemi arttırmaya çalışıyoruz. Umarım başarılı oluyoruzdur.
Ben şunu da eklemek istiyorum.
Seni çok tebrik ederim tekrar. Lütfen.
Geldiğimde ya benim dönüşlerim çok iyi diyordum. Ama parkura çıktıktan sonra dönüşlerde kendimizi geliştirmenin faydalı olduğunu da gördük.
Yine söylüyorum, dönüşte hakikaten buradan giderken vay be diyeceksin, bu kadar antrenmanla bu kadar fark olur mu?
Yani. Tabii ki de.
Ya bir kere eğitim alan insanlar için de öyle yani eğitim alsanız bile, çok kullanıyor olsanız bile bir yerden sonra bir körelme oluyor. Dolayısıyla o keskin dönüşlerde nereye kadar döneceğinizi, ne kadar bakabildiğinizi tekrar kendinize fark ettiriyorsunuz ve bir e, pozitif gelişme oluyor. Sağ ol.
Rica ederim. Ve bu arada e, sürekli olarak da ne zaman desteğe ihtiyacın olsa haber verdiğin zaman geliriz sabahleyin, yardımcı oluruz.
Ya senin gibi dostlar olursa gerçekten motosiklet arenası başarıya ulaşacak inşallah.
Eyvallah.
Çok sağ ol.
Sen de sağ ol.
Evet, şimdi e, ikinciyle ilgili tahmini olan var mı? <laughs> Evet.
İkinci de altı saniye cezayla bir dakika kırk bir saniye sıfır bir salise. Fethi abi altı saniye cezan olmasaydı ikinciydin abi.
Hakkım yendi. İtiraz ediyorum.
Hayır. Yalnız bu arada e, lafını kestim Zor Bey.
Estağfurullah.
Eğer altı saniye değil beş saniye ceza yemiş olsaydın, bir tane kukayı eksik basmış olsaydın şu anda sen birinciydin. Yani eminiz. Bir de ben bir de ben şundan, e, bu arada sesin gelmiyor. Yaklaşayım, çok sağ ol Zor Bey. Sesin gelmediği için şurada tekrar konuşalım. Eğer bir saniye cezayı almasaydın şu anda sen birinci olacaktın. Bu da aslında şeyi gösteriyor sanki bana. Bakalım daha tabii ilerleyen bölümlerde de anlayacağız ama hani bu parkur scooter'la vitesli motor arasındaki farkı biraz kapattı düzlükleriyle birlikte. Ben bunu anladım, gördüm, bunu hissediyorum. Sen neler düşünüyorsun? İkinci oldun. Seni seviyoruz. Daha önce de katılmıştın. Güzel bir insansın. Düşüncelerini alalım.
Ee, son söylediğinle ilgili bir yorum yapacağım. Gerçekten öyle. Yani dar dönüşler var. Dar dönüşlerde onlar daha avantajlı. Düzlüklerde birazcık daha güç ön plana çıkıyor. Bana da öyle dengeliyor gibi geldi. Keyifli. Keşke hakkım yenmemiş olsaydı. Keşke daha adil bir ortam olsa. İnsanlar eşit şartlarda savaşsa. O kukaların yerleriyle kameralar kapalıyken oynanmasa. Böyle şikeler yapılmasa.
Şey, e, Oğuz montajda ne yapacağını biliyorsun.
Dünya daha güzel olsa. <laughs> Kronometre tutan arkadaşa da kredi kartı uzattım.
<laughs> Abi.
Nakit sadece dedi. Oradan da kaybettim. Elimden gelen her şeyi yaptım arkadaşlar. Bu kadarmış. Yapacak çok şey yok. Ee, olayın artık tekniği, hakimiyeti bir yana, burası çok eğlenceli. Herkes çok eğlenceli. Keyifli bir ortam var. Bütün gün kamera önündeki kısım ufak bir kısmı. Kamera arkasında da çok eğlendik.
Aynen öyle.
Ee, yayında yapımda emeği geçen herkese çok sağ olun.
Güzel.
Like atın like.
Aynen.
<laughs>
Çok teşekkürler abi. Ayağına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Tekrar görüşürüz.
Çok teşekkürler. Evet sevgili arkadaşlar, bir bölümümüzün daha sonuna geldik gördüğünüz üzere. Siz de katılmak istiyorsanız info et motosiklet arenası nokta com ya da Instagram hesabımız üzerinden D M'le bize başvurabilirsiniz. Onun dışında biliyorsunuz yapmanız gerekenleri: abone olalım, beğenelim ve bildirimleri açalım. Paylaşırsanız da çok önemli arkadaşlar. Parkur sürelerimiz e, motosiklet arenası nokta com'da sıralanıyor. Oradan hangi marka motosiklet kaç saniye süre yapmış bunları görebiliyor olacaksınız. Yeni parkurumuz daha güzel. Bu parkura daha çok katılım olacağına inanıyorum. Değişik fikirler de olursa bana iletebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.